Birazdan Sayın Belediye Başkanımız, bu organizasyonun lideri, Belediye Başkanımız Muhammed Tokat'ı buraya alacağız hep beraber. Alkışlarınızla. Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Görecek günler var daha, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Görecek günler var daha, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Görecek günler var daha, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Görecek günler var daha, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Huzurlarınızda laik Milas gençliğini buraya toplayan Sayın Belediye Başkanımız Muhammed Tokat. Lütfen.
Değerli hemşehrilerim, biz de sizlerle övünüyoruz, biz de sizlerle gurur duyuyoruz. İyi ki geldiniz, ne ettiniz. Fazla uzatacak değilim, eğlencenizi kesecek değilim. Birkaç kutlama, birkaç teşekkür ve birkaç uyarıyla konuşmamı bitireceğim. Bir tanesi, biliyorsunuz Fethiye Spor PTT 1. Lig'e çıktı ilimizin temsilcisi olarak. Bütün Fethiyelileri ve Fethiye Sporları kutluyorum.
Ayrıca biraz önce arkada kutlamasını yaptık. Yeni Milas Spor U16 takımı bugün 11'de final maçında Çine Medran'ı 5-1 yenerek bölge şampiyonu oldu. Başta kulüp başkanımız Cenker Çetin ve değerli hocam Yıldırım Özer olmak üzere bütün takım oyuncularımızı hepsini tek tek kutluyorum. Çok teşekkür etmek istediğim konu var. Bir tanesi bu duyarlılığınız ve bu duyarlılığınızı bu kadar düzeyli, bu kadar olgun ve bu kadar demokrasiye yaraşır şekilde gösterdiğiniz için bütün Milas halkına yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizi kutluyorum. Bu akşam burada bu eğlence ortamının doğması tamamen size bu akşam bu sunumu yapan sanatçı arkadaşlarımızın talebidir. Aslında dünkü toplanmamızda, evet onları da alkışlayalım önce. Dünkü toplantımızda birer parçayla orayı şenlendirmek ve katkı vermek istediler. Ancak tasarım icabı uygun değildi. Kendi istekleriyle dedik ki yarın akşam bir konser yapalım ve onların istekleri ve onların yönlendirmesiyle bu akşam konser oldu. Bu akşam burada bu duyarlılığı paylaşan, bu tepkiye ortak olan ve sizler karşısına çıkan bütün sanatçı dostlarımı ve grupları yürekten kutluyorum ve teşekkür ediyorum. Hepsiyle de gurur duyuyorum. Ayrıca değerli dostlarım, burada teşekkür etmek istediğim başka noktalar da var. İlçemizde hiçbir hata ve kazaya meydan vermeden, demokratik kurallar çerçevesinde bu halkın var olduğunu hissettiren ve tepkiyi en demokratik şekilde bütün dünyaya yansıtan insanlarımız ve dostlarımız kadar Milas'ta başta emniyet müdürümüz ve bütün polis arkadaşlarımız olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum. Onlar halkın polisi olduklarını gösterdiler. Ayrıca bütün programlar dışında, bütün programlar süresince olgunluğumuzu, demokratik tavrımızı ve tepkinin amacından sapmadan başka noktalara çekilmesine fırsat vermeden ve de herhangi bir lekelemeye fırsat vermeden duyarlı ve kararlı bir şekilde böylesine güzel bir tepki ve topluluğu yarattığınız için de sizlere teşekkür ediyorum ve sizlerle gurur duyuyorum.
Ancak burada iki naçizane uyarımı yapmak istiyorum. Biz burada halk olarak varız. Şu anda aramızda her siyasal görüşten, her takımdan, her etnik kökenden ve her düşünceden insan var. Herhangi bir topluluğun, herhangi bir siyasi yapının ya da herhangi bir takımın tepkisi değildir bu. Bu tepki halkın tepkisidir. Bu amaçla tepkimizi ve mücadelemizi daraltmaya yönelik olarak herhangi varyasyonlar içerisinde bulunmamaya özen gösterelim. Çünkü aksi kendimize haksızlık oluruz. Biz halkız ve halk olarak bu tepkiyi koyuyoruz. İkinci uyarım bu ülkeyi yönetenlerdir. Herhangi bir taşkınlık, herhangi bir aşırı güç, herhangi bir yıkım, talan uygulamadan sadece demokratik tepki koymaya çalışan şu kitleye hala şu gün dahi ayyaş dendi, çapulcu dendi, faşist dendi, anarşist dendi, bir tek halk denmedi. Biz hiçbiri değiliz. Biz sadece halkız ve halk olarak tepkimizi koyuyoruz. Bizler yöneticilerimizden, hükümetimizden bizi halk olarak görmesi ve algılamasını bekliyoruz. Türkiye'de halk sadece hükümete, AKP'ye oy verenler değildir. Biz hepimiz halkız ve biz onların iddia ettiği gibi o olumsuz kavramlar ya da terimlerle anılacak insanlar değiliz. Biz yurdunu seven insanlarız. Biz Cumhuriyetini seven insanlarız. Atatürk'ünü seven insanlarız. Amerikan dolarının değil, bir ağacın, bir ormanın ve doğanın yeşilini seven insanlarız. Bu duygularla başta Taksim olmak üzere Türkiye'nin her yerinde halkın çığlığına ve halkın tepkisine ortak olduğumu ve desteklediğimi belirterek hepinize saygılar sunuyorum, iyi eğlenceler diliyorum. İyi akşamlar.
Her yer Taksim, her yer direniş.
Ses kontrol.
Her yer Taksim, her yer direniş.
Ses deneme. Ses kontrol. 1, 2, 3, ses deneme. Ses kontrol.